Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her birinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir inşallah. Evet, bugün yine sizler için yine tabii ki Makbuş ablanın kartları aracılığıyla önemli mesajlar vermek için buradayım. Evet, hepinizin çok merak ettiği bir soru. Benden sakladığı, gizlediği neler var? Şimdi canım gönül dostlarım, burada niyetinizi alıyorsunuz. İlla ilişki olarak düşünmeyin. Aklınızda, kalbinizdeki olan kişinin haricinde eşiniz olur, ex eşiniz olur, partneriniz olur, oğlunuz olur, kızınız olur, geliniz olur, damadınız olur. Ay hiç fark etmez. Belki biri iş arkadaşın olur, belki de okul arkadaşın olur. Hep söylediğim gibi niyetinizi alın. Şöyle yaklaşın bakalım. Hadi o meraklılar neredesiniz? Gelin bakalım. Niyetinizi alın. Benden sakladığı, gizlediği neler var sorusuna hep birlikte yanıt arayalım bakalım. Evet, haydi bakalım, birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kolektifime en doğru cevapları almaya niyet alarak hemen kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Sizler de ben kartlarınızı seçerken lütfen odaklanın, rezone olun. Önce can, sonra canan, biliyorsunuz bizim mottomuz. Önce kendinizi, sonra aklınızda ya da kalbinizde artık her kime niyet ettiyseniz o kişiyi şöyle bir niyetinize alın ve sorun bakalım. Sen benden neler gizliyorsun, bakayım neler saklıyorsun. Ben de şunları bir öğreneyim diye niyetinizi alıverin bakalım. Tabii ki bu açılımlarımızın kolektife, genele hitap eden açılımlar olduğunu lütfen unutmayın. Siz size ait olduğunu düşündüğünüz, evet Makbuş ablanın söylediği şu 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 kısımlar bana ait, benim yaşam hikayeme, benim aklımda o niyet ettiğim kişiyle bağlantılı, bizim enerjimize uyuyor dediğiniz kısımları alıp lütfen sevgiyle kabul edin. Eğer ki Daha bireysel, ben daha kendime ait özel yanıtlar arıyorum diyenlerdenseniz lütfen videolarımın alt bandındaki WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçip randevu talebinde bulunabilirsiniz. Evet canım gönül dostlarım, eğer ilk kez denk geldiyseniz de lütfen abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın ki sizler de bu enerjinin içinde olun. Çünkü benim bütün açılımlarım tamamen kendi kolektifime, kendi enerjimin içinde olan kişilere niyetlidir. Yorumlarınıza, beğenilerinize ve tabii ki süper teşekkürlere çok teşekkür etmemle beraber ki biliyorsunuz biz süper teşekkürlerimizi sokak hayvanlarına, haycanlara destek olarak paylaşıyoruz. Ayrıca Hype puanlamalarını unutmuyoruz canım gönül dostlarım. Hemen Hype'den bir puan vermeyi de unutmayın çünkü hem beğenilerimizde hem de Hype puanlarımızda biliyorsunuz Makbuş ablanın dilek niyet çalışmaları var. Sizler de bu dilek ve niyet çalışmalarımın içine dahil oluyorsunuz. Kalbinizdeki bir niyet ve dilekle beraber. Hadi bakalım şimdi hazırsanız hemen aklımdaki niyet ettiğim kişi benden neler saklıyor, neler gizliyor bakalım. Makbuş abladan kaçar mı hiç? O istediği kadar saklasın bakalım. Şöyle bir çarşafları, o kirli çarşafları şöyle bir ortaya seriverelim bakalım. Şimdi evet canım gönül dostlarım. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı şu anda düzensiz bir ilişki içerisindesiniz. Bak çok enteresan. Hatta en son beşli bir zamandan beri dargın, kırgın, küskün ya da uzak ya da mesafeli olmuş olabilirsin ama düzensiz ilişkiler yaşıyorsun. Yani bir var bir yok, bir dargın, bir barışık, bir geliyor, bir gidiyor. İşte belki de hani bir türlü rayına ya da bir düzene oturtturamadığınız bir beraberlik enerjisi içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Şimdi bir kere aklınızdaki kişinin sizden sakladıkları var mı? Kesinlikle var. Kesinlikle. Şimdi ilk zaten mesaj mücadele ve savaşla geldi. Yani sizden o kadar çok sakladığı şeyler var ki, gizledikleri var ki ve bu gizledikleri ve sakladıkları şeylerle de ilgili kendi iç dünyasına inanılmaz bir mücadele ve savaş vermiş. Bir kere en başta ilk gelen kart aile bağı.
Akraba bağı, can bağı ya da gönül bağı olan insanlarla ilgili. Yani ailesiyle bağlantılı bir şeyleri saklıyor. Belki iş hayatında aile gibi gördüğü ya da içten içe can bağı ya da gönül bağı duyduğu, işte şununla görüşme diyorsunuzdur. Belki sizden gizli gizli görüşüyordur mesela gibi gibi, hani örnek veriyorum burada. Enerjiler içerisinde, yani burada aile bağı ve akraba bağıyla olan kişilerle ilgili bir gizlediği şeyler var. Şimdi en çok da burada bak parayla bağlantılı, bu aynı zamanda da maaş, kazanç kartıdır. Şimdi maaşıyla ilgili olabilir, kazancıyla ilgili olabilir ya da sizden habersiz, sizden gizli belki para ya da maddiyat gönderdiği yerler vardır ya da yatırdığı yerler vardır. Belki bir bağımlılığı vardır, mesela kumar oynuyordur ama sizin haberiniz yoktur bundan, işte size söylemiyordur ya da birine borç verir ama size söylemez gibi. Yani burada parayla, maaşıyla, kazancıyla ya da iş hayatıyla ilgili de sizinle paylaşmadığı ve sizden sakladığı, gizlediği bir şeyler var. Özellikle anlaşmazlık yaşadığı konular, sizinle anlaşmazlık yaşadığı konularla ilgili. Bunlar nedir? Bak, en büyük arzu aslında mutluluk niyet ettiğiniz kişinin sizinle de mutlu aslında ama mesela bunu size bir türlü anlatamıyordur. İşte aslında seni seviyorum, seninle mutluyum diyordur ama siz inanmak istemiyorsunuzdur ya da ikna olmuyorsunuzdur. Bununla ilgili de yani duygularını saklıyor. Bak, duygularını. Ay bak, bu çok önemli bir şey. Yani bunu çok uzun zamandır ilk kez görüyorum bu gizlediği, sakladığı şeylerde. Duygularını saklıyor. O duygularını bir türlü belki de dile getiremeyen bir karakter. Bu yüzden de kendini artık zaman zaman yorgun, bezgin ve bıkkın hissediyor. Ve bu yüzden dolayı da kendini sizden böyle bir geri çekiyor. En çok da burada bakın onun üzerinde kurduğunuz baskıyla ilgili, hani işte belki bir otorite kurmuş olabilirsiniz. İşte örnek veriyorum, işte çevrim içiydin ama bana yazmadın, işte uzun zamandır aramadın, işte niye engeli kaldırmadın gibi gibi, hani örnek olarak veriyorum yine bunları. Siz kendi yaşam hikayenizi kendi senaryonuza göre alıverin burada. Çünkü burada niyet ettiğiniz kişinin sizin otoriter ya da dominant ya da onun üzerinde böyle bir mobbing uygulayan ya da manipüle edici tavırlarınız ve davranışlarınızla ilgili de biraz böyle sıkıntı yaşadığını ve bunları size itiraf edemediğini ve bunları kendi iç dünyasında yaşadığını ve sizden sakladığını da söyleyebilirim. Ve tabii ki girdiği ortamlar ve ilişkiler. Şimdi girdiği ortamlar ve cemiyetler sizin istemediğiniz, hoş görmediğiniz ya da onaylamadığınız ortamlar ya da kişiler olabilir. Burada işte yine bağımlılıkları da gündeme geliyor. Burada işte artık yine niyet ettiğiniz kişinin bağımlılıklarına göre burada düşünün. Bunları da sizden gayet ustalıkla sakladığını ve gizlediğini söyleyebilirim. Ve bir de konuşmalar çok ilginç. Mesela arkadaşlarıyla yaşadığı bazı konuşmalar ya da çok yakın gördüğü kişiler, işte ailesiyle ilgili, ailesinle yaptığı konuşmalar, yani bazı şeyleri size çarpıtarak yansıtıyor diyebilirim. Şimdi burada zaten dileklerini, niyetlerini ve arzularını da saklayan bir karakter görüyorum burada. Hatta yine burada bak, devletle ilgili çözüm aradığı ya da resmi yerlerle bağlantılı çözüme gitmek istediği konularla ilgili ve maddiyatla ilgili sakladığı şeyler var arkadaşlar. Ki en çok da burada bak, iş ve aşk hayatında karmaşa yaşamak istemediği için, yani aklıyla kalbi arasında bir uyumsuzluk yaşıyor zaten. Aklıyla kalbi arasında çok gidip gelen ve bunları da sizden gizleyen bir karakter söz konusu. Evet, aslında çok cesaretli gibi görünse de belki size karşı ama bazı adımları atmakta kararsız ve cesur olmayan bir karakter var burada. Bunları da sizden <coughs> çok pardon saklıyor ve şimdi inançlı bir yapısı var ama bazı şeylere hani size inanmıyor gibi gösteriyor olabilir. İşte ben ona inanmıyorum ya da ben bazı negatif enerjilerle ilgili, özellikle hani buradaki negatif enerjilerle ilgili düşüncelerimi biliyorsunuz. İşte belki de nazara, göze ya da işte majilere inanmadığını, çünkü kendisini ilahi güçler tarafından korunduğunu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Ama ve lakin her ne kadar size böyle görünse de aslında bunlara inandığını bile saklayan çok komik bir enerji kendisinde mevcut da var. Şimdi bir şeyler için çaba göstermek istiyor ama o gösterdiği çabayı bir türlü sonuçlandıramadığı için, hani bizim namı değer Yetersiz bakiyemiz var ya, yetersiz bir kahraman olduğunu biliyor. Bunların farkında ve bu yüzden dolayı da aslında içten içe çok dua eden, dileyen, isteyen, bununla ilgili de destek arayışında olan bir karakter. Tabii ki bunları da size söylemiyor, saklıyor. Yani biraz böyle onur, gurur, kibir yapıyor. Ve evet, libidosu çok yüksek. Aslında tutkusu çok fazla ve aşk ve sevgi duygusu da aslında çok yoğun, çok yoğun yaşıyor. Ama bunları da çok dışa vurmayan, bunları çok fazla göstermeyen bir enerji hakim. Şimdi niyet ettiğiniz kişi de aslında size karşı güveninin olduğu, sizde aslında demirlediğini, artık sizde net olduğunu ama hatta uzun süreli ilişki istediğini, güven ve sadakat enerjisinde yüksek olduğunu söyleyebilirim ama işte bunları size göstermiyor. Yani bunları sizden saklıyor ki güneş kartı biliyorsunuz evliliğe giden yoldur, karanlıktan sonra doğan güneştir, sıcaklıktır, yakınlaşmadır, aşktır, sorunların çözülmesidir. Yani bunlarla ilgili de aslında bir mücadelesi var ama işte bunları demek ki dışarıya vurmadan, çok afişe etmeden yaşayan bir aklınızdaki kişi var. Şimdi olumlu bir değişim yaşamak istiyor hayatında ve bu olumlu değişim içinde bir ilerleme kaydetmesi gerekiyor ve bunun için de sizinle bir araya gelmesi gerekiyor ve bunu da düşünüyor ki burada çok net bir şekilde bir değişim, bir yol ve yön değişimi var ama burada niyet ettiğiniz kişinin sürekli tekrarladığı bazı hatalar var. Bu hataları da işte yapıyor. Ondan sonra da sizden saklıyor. Şimdi kendi kendisine kafasına çok fazla kuruntu yapıyor. Kendi hayal dünyasında ya da kendi yarattığı zorluklarla da ilgili huzursuzluk yaşıyor ve bunu da sizden saklıyor ve burada bir işte sonuca gitmek, bir şeyleri kapatmak, bir şeylerin üstüne örtmek, hatta bir devri bitirip bir devri başlatmak için de mücadele etmesi gerekiyor ama işte zaman zaman o cesareti kendinde bulamadığı için de bunları sizden gizleme ihtiyacı duyuyor. Evet, şimdi burada aslında niyet ettiğiniz kişinin gerçekten nefret ettiği, soğuduğu ya da mesafe koyduğu biri ya da birileri var. Ama burada size inat olsun diye, bak size inat olsun diye bunları saklıyor. Ve yine burada Belki sizle aynı ortak düşüncelerinde ve niyetinde bir evliliğe gitmek olabilir, çocuk sahibi olmak olabilir. Yani burada gerçekten birlikte yaşamak istediği bir mutluluk enerjisi hakim. Bunun bir özlemi de var iç dünyasında. Ama sizden gördüğü şefkati, ilgiyi ve sevgiyi de kimseden görmeyen bir aklınızdaki kişi var. Ama işte bunları bir türlü dile getirip itiraf edemiyor. Bak bunları da saklıyor. Ama çok ilginç, enteresan olan şu. Her desteden gelen bir değişim dönüşüm enerjisi. Yani aklınızdaki kişinin gerçekten bir değişim ve dönüşüm enerjisinde olduğu ve bunu da size hissettirmeden böyle alttan alta sinsi sinsi yaptığını söyleyebilirim. Ama burada bir kısır döngünün içine girmiş, böyle bir kaos ya da aynı rotanın içinde gidip gelmesi onu biraz sıkıntıya sokmuş ve bağımlılıkları. Şimdi arkadaşlar yine ısrar kıyamet şunu söylüyorum. Aklınızdaki kişinin bağımlılıkları var. Bu bağımlılıkların içinde aslında sizi takip etmek, sizi stoklamak, sizi araştırmak da var. Bunu da net bir şekilde söylemek istiyorum. Bunları da saklıyor. Yani sizi takip etmesi, sizi araştırması bile gizli gizli böyle sinsi sinsi yapıyor. Bunu da bilmenizi isterim. Bakın arkadaşlar yine aynı şekilde maddiyat geldi. Arkadaşlar burada kaybettiği parayla ilgili bir gündemi var. Yani ya elinden bir yere sürekli bir para çıkışı yapıyor ya bağımlılıklarıyla ilgili olabilir. Ama burada sürekli parayla ilgili bir şeyi çaresizliği var ve gerçekten niyet ettiğiniz kişi şu anda bakın Çingene Tarotu da destekliyor aynı şekilde. Ki Çingene Tarotu'nu bu arada çok severim. Ben özel Çingene Tarotu'yla bir bakım yapacağım. Bu arada bu Çingene Tarotu bana yurt dışından geldi. Gönderen sevgili danışanıma da özellikle bir teşekkürü borç biliyorum buradan. Bir teşekkür borcum var kendisine. Sağ olsun. Şimdi arkadaşlar gerçekten çok yorgun, bezgin, bıkkın, çaresiz ve eli kolu bağlı kaldığı bazı durumlar var. Bu durumlarla da ilgili hani size çok kendini açmıyor. Ketum bir karakter ve en çok da bak burada dargınlık ve kırgınlığınızla bağlantılı. Yani burada aranızdaki sorunları çözemediği için ya da belki de size istediği gibi gelemediği ya da sizin istediğiniz gibi Gelemediği ya da hareket edemediği için pişmanlıklar enerjisi de taşıyor. Çünkü burada bak hayal dünyasında çok farklı düşünceleri var. Yani burada niyet ettiği şey ile size yaşattığı şeyler arasında büyük farklar var. Ayrıca şimdi burada ama sizin hayatınızda ama onun hayatında olan üçüncü ya da üçüncü kişi ya da kişiler ya da bağımlılıklarla da bağlantılı çaresizliklerini de çok fazla dile getiremiyor. Bunları da içinde yaşayıp sizden gizliyor ve saklıyor. Evet canım gönül dostlarım, bugünlük gelen mesajlar benden bu şekildeydi. Yine benimle olduğunuz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.